Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan videoyla karşınızdayız. Bugün hemen oyunumuzun adını söylemeden hemen böyle hop Discord duyurusu atayım dedim. Discord duyurusunu attım. Discord'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Sohbet muhabbet bir şeyler çeviriyoruz. Hemen erkenden duyuru yapmak istedim çünkü bazen geç olunca unutuyorum. Şimdi hemen ekranımızı vereyim. Başlayacağımız oyunu hemen başlıktan gördüğünüz üzere bugün en son save aldığım. Oğlum hadi gelsene. En son save almıştım videodan sonra. GTA Vice City'nin ikinci bölümüne devam edeceğiz. Bu arada dünkü video ses baya kötü çıkmış. Oğlum ben sesimi biraz kısayım lan, bana çok fazla geliyor. Dünkü GTA Vice City bölümünde sesim biraz cızırtılı çıkmış arkadaşlar. Sesim yüzünden herkesten özür diliyorum. Size bir şey diyeyim mi? Videoyu yükledim. Videoyu render almam 2 saat sürdü. Videoyu etmem 1 saat 2 saat sürdü gene. 1 saat 43 dakika yazıyordu video yüklenirken ama daha uzun sürdü. Normalde silecektim videoyu. Dedim silmeyeyim dedim yani o kadar ki ses benim moralimi bozdu açıkçası. Emeğim yüzünden silmedim. Bu videoda ama sesi düzelttiğimi düşünüyorum. Saatlerce uğraştım ve sonunda sesi düzelttim. Şimdi. Eyvallah canım. Niye yürüyemiyoruz şu an? Telefonda konuşuyor çünkü ankesörlü. Ne zaman biri ankesörlü telefonda konuştu aklıma Polat Alemdar'ın şu ankesörlü sahnesi geliyor. Hop. Şimdi pizzacıyı durduracağız. Nitromuz var. Nitro olduğu için bu görevleri hızlı yaparız. Polise ezdik yanlışlıkla. Ezmesek iyiydi. Bu arada seriyi 25-30 dakika arasında yapmayı düşündüm arkadaşlar. Umarım o hoşunuza gider. Tam pizzacının önüne çıkardık lan. Seriyi 30-40 dakika yaparsa, 30 dakikadan fazla yaparsam tadı olmaz diye düşündüm ya da izlenmeye de bilir. Zaten izlenmiyor da normalde de videolar. Neyse en azından böyle bir şey oluyor ya. İnsan mutlu oluyor. 30-40 dakika iyidir baba, iyidir. Bu arada o hemen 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 bas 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 bas. Nasılsınız arkadaşlar bu arada? Uzun zamandır konuşamıyoruz. Discord'a gelen pek yok. Discord'dan konuşuyoruz ama yani bazı insanlar var. Hop hop. Şuradan yıldızımızı alalım. Daha 41 pizzası var bunu teklif edeceği. Yakalarız. Discord'a gelirseniz en azından sohbet muhabbet bir şeyler döndürürüz. Hop. Şu an %100 yetişiriz ona. Çünkü düz yoldayız ya. Pizzacı mesela şu an öldü. Oradan dönmezse öldü. Hop. Tamamdır. Pizzacı. Pizzacı gitme gitme. Pizzacı kaçma oğlum. Ya o kapıdan nasıl yakaladın beni polis ya? Ben o kapıdan yakalayamaz diye düşünüyordum.
Şey yok mu lan? Ben dedim oradan yakalayamaz dedim. Hemen bineyim giderim dedim de olmadı. Tekrardan pizzacı görevini yapacağız mecburen. Uf, pizzacı görevi can sıktı bak. Çok basit bir görev can sıktı şu an. Allah'tan nitro var, hızlı hızlı gidelim. Dedim ki orada nitro basmayayım. Niye biliyor musunuz? Nitroyu çok kullanmayayım dedim. Yoksa orada nitro basıp yani içinden geçecektim onun normalde. Neyse ya, şu telefon görevini yapalım. Bitsin, aradan çıksın. Dünyanın en basit görevini yapamadık ya, deli olacağım. Hemen tekrardan geldik. Hop. Hadi oğlum atla buraları. Hop, saçımı düzelttim. Ne görevim varmış? Sıradaki göreviniz telefonun altına bantlandı. Tabii efendim. Hemen pizzacıyı durdurmak için sıfır bir araba indirdim. Niye biz pizzacıya suikast yapıyoruz acaba? Hop, hata yaptık ya. Neyse şuradan gidelim. Aradan. Pizzacı tam önümüze çıkar. Hop, çıktı. Keşke arabadan inmeseydim lan. Pizzacının motoruna ben binip kaçırabiliyor muyum pizzacıyı? Komik oldu bak şu an. Pizzacı beni mi kovalıyor? Pizzacının motorunu çaldım, kaçıyorum şu an. Neyle teslim edecek acaba? Pizzalar bende mi? Oğlum durun lan. Pizzacı orada. Bekliyor mu lan orada? Ha, geliyormuş. Pizzacı ya komedi. Komikti bu arada gerçekten. Pizzacının motorunu çaldık, bizi kovaladı ya. Biraz güldürdüm. Çok kahkaha attık tabii canım. Çok, çok komikti deyip bana dalga geçmeyin lütfen. Hop. Hemen diğer görevimize gidelim. One Kiss is Holiday. Bu şarkı aklıma bu arada çok takıldı ya. Hep Speed yüzünden. Ne oldu lan orada? Devam. Bak motora binmek için döndü orada, komikti. Hop, Gonzales'i öldürme görevi. Bunlar neymiş burada, ne yapıyor? Polis molis etrafta bir şey yok. Ben siz deşerim ya. Lan polis nereden gördün? Hemen şuradan gaza basalım. Hop hop hop. Aa, yanlış döndük lan. Bu arada ben dünkü videoda söylemedim helikopter görevinden sonra ama ben oyundan sonra save aldım, bilginiz olsun. Videoyu kapattım, hemen save aldım. Hop.
Hop, buradan döner miyiz? Of. Kötü kötü döndük. Bu seride bitirirsek size bir şey diyeyim mi? GTA Vice City'de iyi bir serimiz olmuş olur. Belki yıllar sonra Burak oyunda gibi biz de elimize yok, elimize yok, elinize vereyim o zaman diye replikler çekeriz diye düşündüm. Hop. Hop şuradan geçer miyiz? Hop. Geçemedik lan, kötü oldu. Hop hop hop. Bu arada istediğiniz modlar varsa araba modu falan filan indirebilirim. Hatta nasıl kurulacağını da gösterebilirim. Çünkü bu GTA Türk'ten farklı bir mod fark ettiyseniz. Oğlum tam giderken polis bizim peşimize geldi ya. Gonzales öldüreceğim seni oğlum. Gonzales. Hop Gonzales'i öldürdük. Bunları da öldürelim bari gelmişken. Testleri çok iyi ya. Hemen şu polisleri de öldürelim. Silahlarını almış olurum. Hop tamamdır. Atla polis arabasına. Önümüzde bir yıldız var zaten. Hop tamamdır. Böyle böyle gidelim. Hop şuradan döner miyiz? Hop döndük. Oğlum. Bırakın lan peşimi ibneler. Dur oğlum dur da bir döneyim lan. Oğlum ben de polisim sen de polissin dur. Polis arabasına şey etmiyormuş lan. Billahi öldüreyim mi? Mecburen buradan bir tur atacağız öyle döneceğiz. Şimdi polisler yer değiştirmiştir, siz rahat olun. Bakın orada şimdi an yoklar. Bakın gördünüz mü? GTA Vice taktiki bunlar. Bu görevimizi de hallettik. Hiç bak full görevle ilerledim. Şu an 4000 para var. Birini öldürmemem lazım. Tamamdır. Bu görevi de yaptık. Şu an tekrar limana gidip o görevi alalım bakalım. Hop hop hop. Of. Oğlum dönsene buradan. Biz abicim mal mısın sen ya? Niye dönmedin oradan? Hop hop basa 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 nitroya gidiyor. Of. Gonzales'i öldürdük şu an. Size bir şey diyeyim mi? Vice City şehrinin kralı olacağım lan. Vice City şehrinin kralı olacağım. Buradan kusursuz bir dönüş. Dönemedik. Normal dönüş bile yapamadık lan oradan. Buradan bir nitro ile uçup da biraz para kasmamız yok mu? Tam buradan limana kadar uçmamız var mı?
Uç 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 uç. Bekleyin biraz, düş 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 düş. Bir tık daha basacağım. Atla. Atla lan. Lan atla. Arkadaşlar mecburen Vice yazdım. Çünkü buraya kadar geldik şimdi. Gitmemek ayıp olur. Hop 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 hop. Nitro olmasa var ya hala yollardaydık bu arada. Hop geldik. Lan deli para kastık biz bu hileyle az önce. 3000 paramız vardı, 7000 oldu. Lan oğlum çok kastık ya. Neyse bir şey olmaz. Alacağımız yerler çok var zaten. Kurye ile çarşıda. Ha bu. Ben bunu hatırladım bak bu görevi. Orada bak buga girdi, fark ettiniz mi? Lastikler açıldı. Hop hop hop. Oo, feci sürdüm orada. Hemen ne yapacağız burada biliyor musunuz? Şuraya geleceğiz. Buraya mıydı lan? Buraya bunu bıraktık. Yok yok buraya değildi, bekleyin. Nasıl bir döndü lan o? Yanlış döndük. Böyle hop hop. Hop buraya bırak. Çok ileri bıraktık. Devam, bir şey olmaz. Bir tane şeyimiz, silahlarımız iyi, devam. Hemen şimdi bununla buluşalım. Buranın üstünde, şuranın üstünde olur. Oğlum çıksana.
The rain, she's très wet this time of the year. What? Ah, comment?
Polisler bakın üstten geliyor şu an.
Just give me the damn chips. Oh, d'accord. Freeze imperialist American pig. That is propriété de the gouvernement français. Hand it over. You American idiot. They followed you here. Shoot the police. You got to do better,
Lan bırakın lan. 60 canımız kaldı oğlum. Bırakın lan beni ibneler. Lan atlasana. Bu arabayı işte bu yüzden bıraktık. Bakın.
Ha! You eat my dirt. My bike.
Bakın gördüyseniz eğer motorumuz olsa silahsız zordu işimiz.
American poophead.
Hop çantayı aldık, tamamdır. Devam. Şu an motora binebiliriz işte. Şu an bu motor oyunda en sevdiğim motor bu arada. Of. Öyle bir çarptık ki benim bile karnım ağrıdı lan. Neyse neyse şu an iyi süreceğim. Oo hadi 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 hadi. Buradan kusursuz bir dönüşümüz yok mu?
Hop tamamdır. Keşke bu aradan dönseydim lan. Direkt giderdim. Neyse. En sevdiğim yoldan giderim. Her zaman bu yol en sevdiğim yoldur. Bu arada dönüşte buradan silah alalım, unutturmayın. Ölme sakın. Oğlum kim sıktı lan bir an? Ha, polis. Oyunun var ya, keşke polisleri farklı tiplerde olsa. Siz de bunu merak ettiniz mi? Mesela bir polisin tipi farklı, bir polisin tipi farklı. Daha hoş olabilirdi. Hop bu görevi de yaptık. Polis hala peşimizde de attı. Ha, polis gitti peşimizden. Hemen bu tabancayı buradan alalım. Tabancayı çok kullanıyoruz çünkü. Yeni görev de buradaymış lan. Hemen gelmişken onu da alayım. Biz bir videoda fark ettiyseniz bayağı görev yapıyoruz bu arada. Hemen hızlı hızlı görevleri yapıyoruz. Acaba diğer Vice City çekenler nasıl yapıyor? He, bu şeyi de hatırlıyorum. Şimdi birini koruma görevi yapacağız. Tamam. Şimdi size bir şey diyeyim mi? Eskiden ben demiştim. Daha önceki videolarda bahsetmiştim. Hop hop. Şuradan hop. Öldük mü lan? Tamam, iyi ölmedik. Demiştim bilgisayarımda Vice City vardı diye çocukken oynuyordum. İşte o zaman şu anki görevi asla yapamıyordum. Çünkü bug'lıydı görev. Buraya ne zaman gelsem ölüyordu o yüzden çar. Yapamıyordum. Aklıma geldi söyleyeyim dedim. Buradan böyle yelek alacağız. Aldık mı lan? Abicim yelek alacağım bir tane. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok. Şu an satın alamıyor muyum ya ben? Alsana evladım. Shift. Basıyorum shift'e şu an. Yok, buglu bu. Buga girmiş. Alıyorum ama almadım. Hop o zaman ikinci can yeleği alma yerine gidelim. Oo öldük bu sefer. Ölmedik lan, iyi bari. Yani bunu değişelim. Şuradan bir can yeleği alalım. Çünkü bu görevde kafamız biraz rahat olsun, ölmeyelim. Burada motorumuz var zaten. Burada hatırladığım kadarıyla can yeleği var. Aynen. Buradan bir silah mı vardı lan oradan gidince? Bekleyin bakayım. Öyle hatırladım. Aynen. Buradan da silahımızı aldık. Uzi. Uzi'ye selam olsun buradan. Hemen indirelim. Sıkıştı mı lan burada? Yok, gider. Nitro ile gider bence. Yok gitmezmiş. Devam. Bekleyin ya. Bize sürekli araba alıyor. Bari güzel bir araba alalım. Supra'yı alalım mesela. Bunu alalım gidelim. Çünkü bu arabanın manevrası falan çok iyi.
Otoparka buradan giriyorduk herhalde. Yok lan, diğer taraftanmış. Tüh. Tut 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 dön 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 dön. Hop hop bas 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 bas. Buradan girdim. Burada bir tane bug vardı bu arada. O bug'ı isterseniz bir gün deneyebiliriz. Arabayı oraya koyunca araba yok oluyordu. Öyle bir bug. Tamamdır. Lance, Lance Vance. Geldin, hoş geldin.
Hogging all the action, I see. Look, you want to do something other than just shadowing me everywhere? Why don't you come along and show me if you're any use? I might just do that. The name's Lance, by the way.
Lance adını biliyoruz. Lance.
Go.
Şimdi koruma görevi. Lance, senin arabanla mı gideceğiz? Hadi gidelim. Atlasana, atlasana. Lance, buradan geri geri bile çıkarım, sen merak etme. Hop hop hop. Buradan döndük mü? Döndük, hop döndük. Hop, ufak nitrolar. Hop. Hop. Oradan nitroya basmasam dururdu araba. Hop. Şuradan döndük. Of oğlum. Lance in Lance. Gidelim. Araba yoksa patlayacak. Hop. Tamamdır. Şimdi bunlar burada ne zaman şu kapı açılsa bu ölüyordu. O yüzden bu görevi hiçbir zaman yapamıyordum. Kapı açıldığı gibi karakteri ölüyordu adamın.
You must be Cortez's new gun.
Cortez'in aynen.
Arise.
Adam biziz Cortez'in.
We both better get a good vantage point. Okay, I'll take the balcony, you get the roof across the yard.
Tamam, silahımı çektim. Bu araba oyunda bulunmayan bir araba bu arada. Bir şey yaparlarsa direkt öldüreceğiz. Bir şey yaptığı gibi vuracağız şu an. Bekliyoruz. Bakın.
Shit!
Hop başladı.
Diaz's men are getting cut down! Don't worry, I got you covered.
Tamam, bunu da öldürdük. Gidip paraları toplayabiliyoruz mu acaba şu an? Şimdi bu Lance'in oraya çıkacak.
These Haitians think they can take on
Tamam, bunu da hatırladım. Bundan geliyorlar. Oğlum bu çok kötü bunu kullanmak.
Böyle kullanmak daha zor. Oğlum mouse'un sensitivity'si o kadar kötü ki. Eski mouse'um oynanmıyor. Bakın fark etseniz vuramıyorum. O yüzden bana küfür etmeyin. Bakın orada vurmam lazımdı. Hadi oğlum Lance'in oraya çık da ben seni öldüreyim ya. Paket alıp kaçacaklardı burada. Of, kafadan ne vurdu lan. Para var mı? Paraları alayım da öyle giderim ya. Bekle canım. Parayı aldım. Silahı da alalım. Hemen gideriz, merak etme. Tık tık tık. Ufak ufak nitrolara basa basa gidiyoruz. Şimdi bu görevde şunu unutmayın. Tam buradan geçtiniz ya. Hop. Oo, çarptık mı? Çatıya çarptık ve gittik. Hop, öldük mü? Ölmedik hemen. Size bir şey diyeyim mi? Orada biraz bir tık mouse iyi olsaydı öldürmüştüm. Bir tık. Şimdi bakın şaşırmayın. Tam şu ileriden geçerken önümüzden bir tır gibi bir şey geçecek. Hop öldürdük. Tamamdır. Buradan normalde şu ara sokaklardan geçerken, tamam mı? Tam siz geçtiğiniz zaman görev 1000 defa yapın. Aynı araba oradan geçiyor. Hop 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 hop. Bu cross da çok iyiymiş lan. Bayağı hızlı gidiyor. Buradan döndük mü? Of, nitroya basamadım. Malını getirdim lan. Oğlum ver işte buradan ya. Malını verdi. Tommy Vercetti. Eyvallah canım, görüşürüz. Lance neredesin lan? İşte bu araba oyunda bir daha bulamayacağımız bir araba ama bizde mod olduğu için biz buluruz baba, biz buluruz. Hop hop şuradan döndük mü? Döndük. Şimdi hop hop böyle gidelim. Şuradan uçar mıyız? Nitro basmadım. Öne doğru, öne doğru, öne doğru. Bir tık nitroyu hak etti ya bu. Ulan lan yukarı yukarı. Düştük, öldük. Ölmedik lan. Telefona cevap vermeyeyim ya şu an. Bu arada iyi para biriktirdik ha. Şu an ben oyunu save alıp oyunu burada bitirmek istiyorum. Hop kaç dakika olmuş? İyi. Oo. Yoksa öleceğim. Yoksa öleceğim baba. Hop save'imizi alalım bir. Telefona cevap verdik mi lan? Diaz.
Lan hadi kapat lan telefonu. Sonunda kapattı ya. Bu namusumu çekeceğim ben 10 saat. Aynen, hile kodu aktif. Yok lan, bir şey hile yaptı. Hilesi yaptım. Devam. Hop, tamamdır. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Buraya kadar izleyen herkese 07. Hoşça kalın.
Lan Cengo. Bak göreceksin, bu memleketin abisi biz olacağız.
Olak oğlum, ne bedeller ödemişik. Biz de en iyisinin amına koyayım.